Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bizleri sosyal medya platformlarından takip eden aziz Tuzlalılar, her birinizi en kalbi duygularımla birlikte hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. 7. seçim yılının son toplantısının Tuzla'mıza ve Tuzlalı vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. 2019 yerel yönetimler seçim sonuçları <laughs> ilanı ile başlayan meclis üyeliği görevimiz 1825 gün devam etmiş ve bu son meclis toplantımızda nihayetine ermiştir. Bu geçen 5 yıllık süreçte bizlere umut bağlamış Tuzlalı hemşerilerimize mahcup olmamak için gayretler gösterdik. Kiminin isteklerini imkanlar dahilinde yerine getirebildik, kiminin isteklerini imkansızlıklar nedeniyle yerine getiremedik. Ancak şundan emin olsunlar ki elimizi taşın altına koyduk, sorumluluklarımızı unutmadık, sırt dönmedik, üstten bakmadık. Özümüzün bir olduğunu, gönlümüzün geniş olduğunu, sözümüzün senet olduğunu her duruşumuzda gösterdik. 31 Mart 2019'da Tuzlalı'dan aldığımız emanete gölge düşürmemek, leke sürdürmemek için çaba gösterdik. Biz Tuzlalı'nın dediğine baktık, isteğine kilitlendik, huzuru için adımlar attık. Bize gönül açanları üzmedik, hakikatin tarafında, haysiyetli yaşamın tarafında olduk. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyecek cesareti gösterdik. Menfaatperestliğe tamah edip Tuzlalı'ya sırt çevirmedik. Ben değil, biz anlayışıyla insanımızın ümitlerine dokunarak, samimiyetimizle, makam tutkusuna kapılıp kişilik ölçülerinden kopmadan, mert olarak, namerde eyvallah demeyerek, helalin yolundan asla savrulmadan, millet sevdasından bir anda olsun ayrılmadan görev süremizi tamamladık. Ülkücü Hareket'in 55 yıllık şerefli mazisinde 29 yıllık hizmetimizle şerefli mazimize leke sürmeden tertemiz ülkülerimizle millete hizmet etmenin gayretinde olduk. Bizlere kısık gözlerle bakanlara, görmezden gelen siyaset düşkünlerini aldırmadan, heyecanımızı yitirmeden, ardımızda kılıçların, ölüm kusan kargıların olduğunu bilerek yolumuza devam ettik. Hevesimizi yitirmeden, değerlerimizin haşmetini unutmadan, şehit ağabeylerimizin kefensiz, tabutsuz omuzlarda yürüyüşünü gönlümüzden ayırmadan, korkmadan, sinsi planlara girmeden, egoların boyunduruğuna kapılmadan hizmetimizi tamamladık. Trabzonspor kadar sevdiğimiz, kemençe sesi duyduğumuz gibi heyecanlandığımız Tuzla'mızın en iyi şekilde yönetilmesi için Tuzlalı vatandaşlarımızın refahı, huzuru ve güvenli yaşaması için her an üretmenin ve hizmet etmenin derdinde olduk. Kalp kırmadık, hiç kimseyi incitmedik, kutuplaşmaya izin vermedik. Ayrıştırmadık, dışlamadık, ötekileştirmedik, cepheleştirmedik, kibirle hareket etmedik.
Devlet işlerini emanetullah bildiğimizden bize verilen görevi Allah'ın emaneti olarak gördük. Değerli meclis üyeleri, kıymetli Tuzlalılar, daha adil paylaşım, daha çok fırsat eşitliği, daha üretken yönetim için, daha fazla yatırım, istihdam için, daha huzurlu kent, daha ahlaklı bir kazanç için, daha doymuş aileye, daha sağlıklı bir insana ulaşmak için yine kürsülerde, yine sokaklarda olacağız. Derdimiz Tuzla'dır, aklımız Tuzla'dadır. Biz hayatı seyretmek için değil, seyrini değiştirmek için mücadele ediyoruz. Biz siyaseti zaman doldurmak, meşgul olmak için değil, zamanın rotasını Türk milleti lehine dönüştürmek için yapıyoruz. Bu gelip geçici bir duygu değildir. Bu şartlara göre genişleyip daralan bir düşünce değildir. Bu Türk milletine inanmışlığın, Tuzlalı'ya vefanın bir özeti ve tanımıdır. Değerli meclis üyeleri, yeni dönem için meclis üyeliği başvurumuz ve bir isteğimiz olmamıştır. Yeni dönem seçilecek arkadaşlarımıza çalışmalarında başarılar dilerim. Görev süremiz boyunca her birimiz inanıyorum ki Tuzla'nın gelişmesi, Tuzla'nın huzuru için gayret gösterdik. Bu meclis salonunda bazen güldük, bazen kırdık, gün geldi sesimiz yükseldi. Benden yana hakkım helal olsun. Sizlerden de helallik isterim. Mevlana'nın sözlerini hatırlayıp sözlerimi bitirmek istiyorum. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Her birinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Artık bize yorulmak da yok, yenilmek de. Kalın sağlıcakla.
Evet.